Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Chrono Trigger'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Ee, başıma, başıma felaket bir şey geldi. Ee, geçen bölümü kaydettikten sonra yeni bölümü e, oynamaya başlayacakken tam e, sevgili ruh hastası laptopumun e, save file'ımı, save dosyamı e, corrupt ettiğini gördüm. sıfır kilobayt olarak gösteriyordu. E, başımdan aşağı kaynar sular döküldü elbette. E, yani bu kadar saatlik emek e, boşa gitmişti. E, deli danalar gibi araştırdım internette. E, sıfır kilobaytlık dosyayı geri getirmenin bir yolu var mıdır diye. E, laptop bunu ilk defa yapmıyor. Hatırlarsanız Soul Reaver ikiyi de e, bayağı bir istiflemiştim. Yeni bölümünü dört beş tane yeni bölüm e, oynamıştım. E, fakat bir sabah uyandığımda hepsinin e, sıfır kilobayt olduğunu görmüştüm yine. E, onların da hepsi çöpe gitmişti. E, velhasıl e, kurtarmak için herhangi bir e, çözüm bulamadım. E, birkaç program indirdim. Onların da e, çoğu s- e, yani daha bilindik e, dosya uzantılarını kurtarmak içindi. E, biliyorsunuz e, S N E S dokuz X e, emülatörünü kullanıyorum e, oyun oynarken. E, onun e, save dosyasının uzantısı S R M. E, programların ikisinde de e, S R M uzantılı dosyayı yoktu. Dolayısıyla göt gibi ortada kaldım. E, bu bölümde gördüğünüz karakterler benim değil. Bu bölüm ve bundan sonraki bölümlerde maalesef e, acı ama gerçek. E, bir tane siteden e, hazır save dosyası buldum. Kaldığım yere yakın bir yerden. E, sağ olsun eleman iğrenç oynamış oyunu. E, Chrono'nun level'ı dört yüz küsür. E, o yüzden yani bu bölümde e, karakterlerin e, durumları son bıraktığımız gibi değil. E, şaşırmayın bu yüzden. E, fakat e, yakın zamanda e, bir grinding'e girişeceğim. E, bundan birkaç bölüm sonra, sonra e, Mountain of Woe bölümüm var. E, Elem Dağı bölümü, öyle e, çevireyim. E, o bölümde e, gayet güçlü düşmanlar var. Onlarla bir level grinding yapacağım. E, buradan e, Chrono'nun e, H P'sini yükseltecek e, bir item aldık. Gold Earring, go-, e, altın küpe. E, gördüğünüz gibi yedi yüz kırk sekize yükseltiyor. E, bıraktığım zaman da yedi yüzlerdeydi zaten Chrono'nun e, H P'si.
Burada e, topladığımız zırhlar var. E, hani bin A D'de upgrade ettiğimiz. Gördüğünüz gibi hepsi e, güzel defanslar veriyor. E, velhasıl eskisinden de e, güçlü bir şekilde e, gelecek bölümlerde e, oyuna devam edeceğiz. E, bu bölüm artık e, toparlamaya başlıyoruz. E, açılmadık sandık, açılmadık kapı bırakmayacağız. E, bir tane kapı kaldı şimdi e, açmamız gereken. O da artık e, hikayeye devam edeceğimiz e, bir kapı. Öyle diyeyim. E, eski dostumuz kanalizasyona geri döneceğiz. Fakat e, daha önceden temizlediğimiz için oraları e, herhangi bir problem çıkmayacak. Evet, burada yanlışlıkla e, bir böceğe yakalanıyorum. Dediğim gibi bu e, eski yerlerdeki düşmanlar bize hiçbir şey katmayacağı için e, direkt es geçiyorum. Kafamdaki pansumanı çıkardım bu arada. E, biraz havayla temas etsin ki e, birleşsin diye deri. İnanılmaz bir şey diye. Hani e, düz bir yer, alın gibi bir yer, e, bir yere çarpınca nasıl patlar hala aklım almıyor. Deriler birbirinden ayrılıyor resmen. E, son bıraktığım hale getirmek için bayağı uğraştım dün. Dediğim gibi adam ne e, Zeal'daki bitkici hatunla konuşmuş, ne Sewer, Sewer Access'ı e, temizlemiş. Hala Sir Crowley buralarda geziyordu yani. E, onuncu bölümde benim yaptığım işleri hala yapmamıştı. E, şurada e, düğmeye basıyoruz. Gizli geçidi aç açıyoruz. Pek gizli değil gerçi geçit. Şuradaki geçit gizli. Ve e, şuradaki merdivenden yukarı çıkacağız. E, buraya herhangi bir şekilde ulaşmanız mümkün değil Sewer Access dışında, kanalizasyon dışında. E, Dead Peak buraya daha sonra uğramamız gerekiyor. Evet, Keeper's Dome. Gelmemiz gereken son yer burası.
Burası e, boşu boşuna <laughs> yapılmış bir üst kat. Hiçbir yere çıkmıyor. Buraları unuttuğum için tabii ki. <coughs> Uzun zaman olmuştu buralara gelmeyeli. Evet, açmamız gereken son kapı. Daha doğrusu sondan bir önceki kapı. Ee, gizli bir pasaja gel- geldik. Burada yerlerde bir takım notlar var. Ee, Beltazar'ın yani mantık gurusunun bıraktığı notlar. Evet, e, Lavos e, bir parazit aslında. E, gökyüzünden e, düşerek e, yerin dib, e, diplerine kadar kazıyor ve dünyanın enerjisini, enerjisini sömürüyor. Bu yüzden parazit yakıştırması yapmışlar. Final Fantasy ondaki Sin'e çok benzetiyorum Lavos'u. E, hem cüssesi açısından hem de e, çağlar boyunca işte e, dünyayı dünyaya acı çektirmesi açısından. Evet, e, Beltazar e, bu notu bulanlara güveniyor. Zamanın kanatları. Beltazar'ın bize bıraktığı en büyük miras. Bakalım neymiş? Evet. Zamanın kanatları bu. E, kendisi bir e, zaman cihazı. Bakalım. Evet, e, burada yapabileceğiniz bir şey yok. E, dışarı çıkalım tekrardan derken bir nu. Korkuttum mu sizi? Evet. E, Beltazar e, aklını kaçırmak e, istemediği için e, zihnini bu Nu'ya aktarmış. E, ve bize e, bu zamanın kanatları denilen cihazı nasıl kullanacağımızı anlattı. L ve R butonlarıyla çağı seçiyoruz. A butonuyla da A mı B mi? E, seçtiğimiz çağa gidiyoruz. E, cihaza isim verdik. Epoch. E, Epoch'a binmeden önce şuradaki Magic Tab'i almayı unutmayın. Dışarı çıkıp.
Şimdi Epoch e, zaman biliminde, öyle bir bilim var mı bilmiyorum, kafadan attım da, tarih biliminde daha doğrusu, e, bir zaman uzunluğu, hani çağ, işte e, Eon falan var ya, onlardan biri Epoch'ta. E, güzel bir isim seçmişler yani. E, bu ekrana geçiyorsunuz e, Epoch'ta. E, L ve R ile e, gitmeniz gereken, gitmek istediğiniz çağa gidiyorsunuz. E, şimdi bizim gitmemiz gereken yer on iki bin B C, Karanlık Çağ. E, Zeal Krallığı'nın olduğu çağ. Fakat e, gitmeden önce e, bin A D'ye, yani Chrono'nun zamanına gitmemiz gerekiyor. E, oradan Lucca için e, taban suite'i alacağız. E, Luca'nın e, maksimum defansı. E, artık e, zaman portallarına mahkum değiliz yani. Vay işte e, zaman portalının olduğu yere gideyim, Trus Kanyon'a gideyim falan filan diye. Onlara muhtaç değiliz. Altımızda cillop gibi Epoch var. Evet, buradan e, Luca'nın evine gidiyoruz ve Luca'nın babası Taban'a giderek taban suite'i alıyoruz. Hemen verelim Luca'ya. Gördüğünüz gibi defansı yüz yirmi beş oldu. Evet, şimdi e, on iki bin B C'ye gitmemek için herhangi bir mazeretimiz kalmadı. E, ki kendisi zaman portalında mühürlenmiş haldeydi. Yani gidemiyorduk. Fakat e, Epoch'u aldıktan sonra hiçbir engel kalma, kalmıyor önümüzde. Evet, bir sonraki durak on iki bin B C. Milattan önce on iki bin yılı. E, bu mağarada mühürlenmiş portalımız var. Hiçbir şekilde açamıyorsunuz bunu. E, ayrıca e, Skyway, yani e, yukarıya gökyüzüne taşıyan portallar da bloklanmış vaziyette. Şurada olduğu gibi. <clears throat> Şimdi gitmemiz gereken yer Şurada ücra köşede bir çadır var gördüğünüz gibi. Çadır değil, Terra Cave tabi. Oraya gidiyoruz. Evet, burası e, Zeal Krallığı'nda bahsi geçen Earthbound Ones'ın olduğu yer. E, yani e, büyü gücü olmadığı için Zeal Krallığı'ndan sürülmüş olan insanlar. Buraya, burada bir mül- mülteci hayatı yaşıyorlar. E, gördüğünüz gibi bayağı bir diktatörlük hakim Zeal Krallığı'na. Evet, e, Guru of Life'ı, yani yaşam gurusunu Mountain of Woe'ya hapsetmiş Kraliçe Zeal. Burada girmediğimiz bir mağara vardı. Ee, bu adam bayağı iyi silahlar satıyor. Fakat maalesef oyun oynayan kişi ee, pek zengin değil. O yüzden sadece bazılarını alabiliyoruz. Ee, birkaç şey satmamız lazım. Ee, çünkü gerçekten e, güçlü silahlar var. İşimize yarayacak. Kullanmadığımız silahları satabiliriz. Bir problem yok. Ee, Chrono için Demon Edge'i aldık. Marle için Comet Arrow'u aldık. Luca'ya da Mega Blast'ı alıyoruz ve paramız bitiyor yine maalesef. Ee, o yüzden e, Mountain of Woe'da bayağı bir grinding yapmam gerekiyor. Hem e, seviye atlamak, güçlenmek için hem de e, para biriktirmek için. Evet, gördüğünüz gibi gayet tatmin edici bir şekilde atakları güçlendirdi yeni aldığımız silahlar. Aşağı iniyoruz buradan. Evet, Beast'in yuvası tehlikeli diyor. H P ve M P'miz e, güzel durumda. O yüzden dinlenmemize gerek yok. Evet, bölümün yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Şurada bir save'imizi yapalım ve bölümü bitirelim. Hikayeye geri döndük. Ee, bundan sonra tam gaz devam edeceğiz. Backtracking olmadan. Evet, ben GeekTheGecko. Ee, gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.